Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün mini serisinin maalesef maalesef final bölümü.
Belki de son bölümü. 6 like atarsanız devam edecek.
Maalesef final bölümündeyiz.
Siz Metin'e bakmayın.
Eğer bu bölüme 15 Haziran'a kadar 8 like'ın üstü gelirse ancak o zaman mini serisi devam edecek.
8. 15 Haziran çok ya. 15 Haziran değil. Bu ayın sonuna kadar olsun.
Artık atarsın. Ay sonuna kadar artık atarsınız.
Ay sonuna kadar. 8 like ya. 17 abone 8 like istiyoruz. Bu nasıl bir şey?
Çok az.
Evet. Bu arada tripodumuz.
Mini serisinin devamı için bugün yine bu buldozerin robot halini yapıyoruz.
Evet, tripoda bakın. İçinde Lego şeyleri var. Evet, Buldozerin videosunu ofiste çekmiştik zaten. Şunu bakın.
Ama maalesef koronadan ofise gidemiyoruz.
Şunu çekmiştik.
O yüzden
Evet. Bakın Bernie abi de size selam veriyor.
arkadaşlar Bernie kodlama 2 de gelecekti.
Kızgın bakıyor.
Onu unuttuk bu arada bir ara.
Ya nasıl?
O da gelecek.
Ama Bernie o kadar ilgi görmedi. Ona biraz sinir olduk. O da ayrı bir şey.
O yüzden gelmeyebilir.
Buradaki görüntülenme nedir?
Belli olmaz.
O biraz sizinle ya 20'ye ulaştı sanki.
Biraz dur daha gitti. En iyisi biz başlayalım. Klasik konuşmalı.
Ben şöyle tripodu ayarlayayım.
Arkadaşlar yalan yok. Ben de diğer videolarımızı izlerdim ama mini serisi gerçekten biraz sıkıyor insanı bazı durumlarda. Çünkü çok konuşunca insan bizi dinlemek istemiyor. Sayılır. Ben kendimi dinlemek istiyorum.
Ben kimseyi dinlemek
Evet. Ego doluyum. O yüzdendir. Yani
Ego Metin. Şöyle güzel gözüküyor mu diye bakacağım.
robot da çek bırak tabii ki tahmin edebileceğiniz gibi. Ama kimse bizi izlemediği için buraları bile duymuyorsunuzdur.
Buraya koydum zaten düşse de şey olur. Bir şey olmaz.
Eğer buraları bile duyuyorsanız yorumlara yazın.
Zaten.
Kesin buraları da duymuyorsunuz.
Bu arada arkadaşlar bakın parça sayısı yazıyordu burada. Kaç parça? 48 parça. Mini serisinin en küçük şeyi mi? Legosu mu?
Evet.
Evet galiba en küçük Legosu. Bakın arkadaşlar bir de nasıl bir dolandırıcılık, kusura bakmayın biraz dolandırıcılık ha.
Evet.
Yani 4 tane seti birleştiriyoruz. Bize eşek gibi aldırıyor bunları. Bir de bu setleri gerçek Lego'da değil. Ama yine fena değil yani.
Aslında arkadaşlar ben bu setin bir haline daha bulduğum bir ara internette. Ama niye alayım?
Ne kadar gereksiz.
Beyin var, akıl var.
Diyor ki bunları birleştirin, bunu yapın. Yani bence bu buldozer gayet çirkin ya.
Beyin var, akıl istersen.
Hani sergi...
Arkadaşlar zaten çirkin.
Aynen hem çirkin hem de bilmiyorum böyle kıskacı böyle güçsüz değil mi?
Bayağı güçsüz. Neyse bırak, istersen çekersin Lego'yu, bilmiyorum.
Baya güçsüz. Çekiyorum zaten.
yeterince güçsüz.
O da iyiymiş.
Bakın.
Onun yerine fark krema diyecektim, Metin gitmiş başka
Gayet.
<laughs> Onu çevirmiş.
bir şey demiş.
O da Metin'in dönüştürdüğü Legolardan bir iki tanesi getirebilirsin Melih.
Tamam mesela.
Arkadaşlar yok Mey getirme getirme. Mey hayır, en sakatını getiriyor. Mey kuyruğu saniyesinde düşüyor onun.
Evet başlayalım.
Ne yaptığımı anlamıyorsunuz ama sizi küfür etmeyin.
Evet Metin'e izle masa zoom. Evet Metin devam ediyor.
Teknik bir sıkıntımız olduğundan dolayı kapıyı kapatıyorum çünkü çok teknik bir sıkıntı. O yüzden Lego Teknik serisi çok yakında geliyor.
Evet teknik olsun.
Çünkü teknik bir sıkıntımız oldu.
Evet arkadaşlar bu arada iki tane kopya vereceğim.
Buz gibi espriler yaparım.
Bakalım beğenecek misiniz? Bir tane B ile başlayan Evet, Z ile biten ve böyle o serinin en güzel, belki de en güzel 5 setinden biri gelecek.
Zelif'ten.
Siz araştırın en güzel 5 seti sizce hangisi? Hangisi artık biz çekiliş gibi bir şey yaptık.
Hangi set olacağını?
Metin onu alacak.
Aynen, hangi set olacağını şu an biz de bilmiyoruz maalesef.
Bir dakika şeyi göstereyim. Metin kar küreme aracını böyle bir şeye dönüştürdü.
Evet.
Bu arada arkadaşlar biz de bu tür videolar atabilirdik ama başkalarından alırsak
Normalde böyle değil yoksa.
Aynen.
telif açabilirler. Biz de atmadık tabii ki.
Bu arada bir sürpriz daha vereyim.
Bana ne ya?
464 parçalık bir Star Wars. Artık hangisi hiçbir fikrim yok. O da çok yakın zamanda gelecek.
464.
Kuzenlerin en büyük ikinci Legosu olacak. Evet, en büyüğü değişmez koca adam bu. Adı bu. Evet, Metin'e yansız Doktorlar izlesin.
Arkadaşlar McLaren Senna setini bile alsak
Doktorlar Metin'e çare bulun çabuk.
McLaren Senna setini bile çeksek en büyük setimiz olmayacaktı.
Evet, elindeki egzama.
Evet, çünkü böyle 400 847 parça. McLaren Senna 30.
Yani düşük bir biçimde.
Arada 10.
30 derken bu arada 830 yanlış anlaşılmalar çıkmasın.
Evet ya, <laughs> McLaren Senna 30 parça değil. Evet, bu arada Metin birleştirme seslerin güzel.
Külüstür bir set olduğu için arkadaşlar bunu 17 dakikada falan insan ancak yapabiliyor.
30 parça çok değil mi? Dünyada 30 parçalık Lego var mı?
He?
30 parçalık.
Var.
Var şey, Speed Champions'un bu 2020'de çıkardığı 32 parça.
Hayır hayır, ona demiyorum.
Çok küçük.
30 parça derken şey olan parça. Şu parçadan bahsetmiyorum.
He, yine başladık Melih.
Meya onlar doğru düzgün parça değil ya.
<laughs> Onlar. İşte onlar parça değil, sen böyle büyük büyük şeylerden bahsediyorsun.
Evet işte öyle 30 parçalık diyorum.
Bu arada Metin gerçekten seni dolandırmışlar.
Onlar 30 parça.
Garip ama gerçek 2 okudun mu? Bu arada Metin'i çok pis dolandırmışlar. Üzgün surat yap Metin.
Arkadaşlar çok kötü dolandırıldık.
Üzgün surat. Aga be. Evet. Pis TikTokçular gibi gözükmeyelim.
Arkadaşlar nasıl dolandırıldığımı sorarsanız şöyle oldum.
İki kitap aynı.
İki tane farklı kapaklı.
Evet.
Yine küçük bir teknik sorunumuz olduğu için bir teknik seti daha geliyor. Yalan yok arkadaşlar, gerçekten gelecekler.
Arkadaşlar şimdi söz veremeyiz ama iki tane çok büyük teknik setin zaten ne olduğunu biliyorsunuz. Onları bahsetmeye bile gerek yok.
Artık Corvette'de ZLG değil.
Evet, McLaren Senna. Bir de şunu söyleyeceğim.
Evet,
Ben galiba bundan sonra o nokta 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 Star Wars setine artı olarak bir tane teknik uçağını da alabilirim ama söz veremem. Belki videosu da gelebilir. O da hiç teknik setimiz yok ya.
Bırak sana bir şey.
Evet. O da biraz acayip.
Arkadaşlar ben Burak'a pek de almamasını öneriyorum.
İki ay
Alalım bir tane tekniği çekelim.
Nedeni ise hep aynı serilerden setler olunca bu sefer insan farklı serilerin nasıl olduğunu doğru düzgün bakamıyor. Benim çok kötü bir
Evet, işte saçma alarmları. <laughs> Metin'in her şey alarmı var.
İngilizce dersi uygulamasının bile alarmı var ya çocuğun. Az önce o çaldı.
Metin niye İngilizce ders uygulamasını tatilde kapatmıyorsun ki? <laughs> Niye tatilde kapatmıyorsun ki alarmları?
Hı?
Ben her gün alarmlarımı düzenli olarak siliyorum.
Her gün düzenli oluyor.
Ya niye kapadın? Zaten tatilde yapmaya başladım.
Benim alarmlarımın ismi Uyan Artık Ayı. Yeter çok uyudun falan filan. Evet, biraz kendime karşı sinirliyim de.
Ya uyanmak için kendine alarm mı kuruyorsun?
Evet.
Ben asla uyanmak için kendime alarm kurmam.
Ben de.
Ya bazen 8.30'da ders bile oluyor onlar için.
Uyansam da gözümü kapatıp yine uyumaya çalışıyorum.
Ben normalde 9.30'da filan. Ben asla uyandım mı bir daha uyuyamam. Bu arada misafirimiz de var. Videoda görünmek ister mi bilmiyoruz. Evet, Metin'in egzamasına çare bulun doktorlar.
Görmek ister misin?
Evet.
Doktorlar yetişin.
Evet. Metin'in egzaması her videoda mükemmel gözüküyor gerçekten.
Normal elde
Arkadaşlar çok ünlü bir tripodumuz var. Kesinlikle arkamdaki sarı kutu değil.
Evet, değil.
o.
Kendisi arka tripod.
Enes Batur'un tripodunda.
Aslında
Hı, değil mi?
Evet, süper Sony kameramız da var.
Enes Batur'u arkadaşlar
Hiç sevmeyiz.
evet.
Tam bir
İnşallah bize sövmezsiniz.
ya Enes Batur'u övse miydik, herkes onu seviyor ama biz hiç sevmiyoruz. Enes Batur dünyanın en kötü adamı, abone olmayın.
Abone olmamayı unutmayın.
Arkadaşlar hepinize iyi seyirler.
Yani ona.
Hepsine dislike atın. Evet, bu videodan sonra izlenmeler 1.
Arkadaşlar ben yaklaşık 20 dakika falan açıklama yazıyorum. Lütfen okuyun.
Evet ya, zavallı Metin. Açıklama yazmaktan.
Kimse de okumuyor zaten.
Herkes kimse ya okunmadı, okumuyor ama biliyorum. Olur da bir yanlışlıkla tıklarsa hiç değilse yazmışız gibi görünsün diye yazıyorum hepsini. Ama özenerek yazıyorum.
Evet yani ortaya da sallamıyor.
Şapkamı da al.
Metin için burayı durdurup bir hashtag Metin yazarak Metin'e destek olun.
Hashtag Metin diye bazı videolarım var.
Böyle bir şey yok. Metin hiç hashtagli videomuz yok.
Tabii ki sallıyorum.
Çok günah. Niye kimse abone olmuyor? Evet, Metin parça.
<laughs> Error.
Bir.
Evet. Yine bir teknik sorunumuz oldu ama bu sefer teknik seti almıyoruz.
Evet Metin. Bir şey söyleyeceğim. Metin, sen teknik sorunumuz olmasa dese, olmadı dese kimsenin şu an hiç haberi olmaz. Gerçekten.
Olsun, yine de teknik sorunumuz var demek istiyorum.
Çünkü buradan devam ediyoruz. Arkadaşlar eline aldığınız an parçalayabilir, dokunmayın. Kamerayı bile yaklaştırmayın. Evet, Melih'in ayağı benden rahat durmuyor şu an.
Yani.
Kameraya yaklaştırmaya bile korkuyorum. Oradaki basınçtan bile patlayabilir. <laughs> Biraz korkuyoruz da. Evet tamam.
Arkadaşlar şu an yeşil robotla yaşadığımız şeyleri yaşıyoruz. Yeşil robot sadece eski takipçiler bilir.
Aynı şeyler. Bir ayağını, evet eski takipçiler derken bir ay bile olmaması. Yok lan, bir aydan fazla oldu, çok oldu.
<laughs> Ya bir iki ay olmuştu. Şubat'tan beri bura. Şubat'tandır.
Şimdi
Şubat'tandır değil mi ya? Şubat'ta değildi o.
O Şubat'taydı.
Cansu'nun doğum günü için buluşmamış mıydık biz o gün?
Şubat'taydı.
At çiftliğine gitmiştik hatta.
Yok canım, at çiftliği başka gündü.
Aynı gündür. Evet Metin, devam etsin.
Evet. Bu sefer hiç teknik sorunumuz olmadı ama.
Bak olmuştu ama siz söylemeseydiniz.
<laughs> Ya arkadaşlar Burak beni hiç sevmediği için büyük ihtimalle yakında kanalı bırakacakmış.
İlk önce şunu parçayı, şunu şu parçayı, şunu, şunu şuna, şunu şuna takıyoruz.
Böyle bir şey mi oldu ya? Evet Metin ve sallamalı. Arkadaşlar siz burada B5 yazan, B4 yazan, B8 yazan bir şey gördünüz mü ya?
Metin değil ben. Saçmalama demişken.
Arkadaşlar ben kafama göre yapıyorum bu arada şu an.
Alayım ben bir şunu. Saçmalamalara başlayalım. Bu seninki.
Hayır Melih, saçmalama.
Başlayalım.
Alalım.
Melih lütfen yapma bak, video bozuluyor çok.
Evet Metin devam etsin. Ya Metin senin yüzünden teknik sorun bağımlısı oldu. Evet arkadaşlar hiç teknik sorun yoktu zaten.
Olmadı.
Teknik set almamıza gerek yok.
Ya.
Arkadaşlar her teknik sorun olduğunda bizim için daha çok pahalıya patlıyor her şey. O yüzden en iyisi
Aynen, çünkü daha çok
<laughs> Aynen.
artık hiç teknik sorun olmadan videoya devam edelim.
teknik set al.
En iyisi o zaman biz ne alalım?
Başardım.
Bir dakika daha bitmedi, daha bitmedi.
Başardım.
Şurada bir sürü gereksiz parça var.
Yaptım.
Lan sen bunu mu yaptın?
Evet böyle yaparız. Arkadaşlar Burak uyuduğu için
Ben şunu bekliyordum. Şu traktöre benzeyen şu lanet şey.
ben onun için başka setler lazım.
Onu yaptık zaten. Sağ. Onu yaptık ya anneanne günde.
Hayır biz bunu yaptık.
Anneanne diyorum ofisimizde. Tam işte biz bunu yaptık diyorum. Aynı şeyi kastediyoruz ama Metin'in büyük beyni almıyor.
Onu küçük küçücük minnacık.
Evet bu arada bakın şurada Lego tablosu var.
Küçücük minnacık.
Arkadaşlar Burak için çok güzel bir Ninjago tablosu yaptık ama zaten şeyde gördünüz ana haber bülteninde.
Evet ana haber bültenine gerek yok.
Onu yayınladın mı?
Minnacık.
Yayınladım evet, tam kesinlikle gördünüz.
Yayınladık. Arkadaşlar çok kötü bir set, kesinlikle almayın.
Arkadaşlar bu arada Burak her zaman yayınladık, editledik diyor ama her şeyi ben yapıyorum. Burak elini kolunu sallayarak videoyu çekiyor ya da Lego setini yapıyor ya da haberi sunuyor.
Ya niye editleyeyim ya? Allah Allah. Editlemek çok sıkıcı.
Arkadaşlar bu arada B'den önce gelen harf TV yapamadığımız için Lego TV yaptık.
Şöyle çekelim.
Çünkü hem ana haber bülteni hem kim milyoner olmak istere kayınca bildiğim B'den önce gelen harf TV'ye döndük. Tabii ki o harfiyle beraber TV'nin adını söyleyemiyorum.
ATV. Yani ATV. Evet arkadaşlar Metin şu lanet seti bitirdi.
ATV'ye biniyoruz arkadaşlar.
ATV.
Bitti mi? Sen eklenti mi yapıyorsun? He varmış.
Az kaldı.
Ben de bitti sandım.
Kim milyoner olmamak ister?
İnşallah bir gün o da olacak Burak. Bir gün o da olacak. Hiç sıkıntı değil.
Bir de egzama çok iyi gözüküyor.
Heh. Bakın benim yaptığım çok güzel arabayı da göstereyim. Bakın şöyle.
Arkadaşlar küçük bir sorunumuz var.
Zaten millet görüyor.
O araba
Pek kimsenin umurunda değil.
çok güzel.
Evet 5 parçalık.
Misin?
Tam görünmediyse yok.
Arkadaşlar son chapter'da
5 parçalık değil. 10, 9, 8 parçalık.
Evet bugün.
son chapter'dayız.
Bakın şöyle tipsiz bir şey oldu. Dokunmaya korkuyorum.
Arkadaşlar bırak yapma. <laughs> Meli yapma.
Hiçbir detay yok.
Tamam.
Arkadaşlar insanların bir şey yapmasını sevmiyorum.
Bütün kol kılların çok güzel gözüküyor.
Arkadaşlar kollarım işte birazcık ya.
Benim de şu ayraç. Ayraç.
Yapma Melih.
Arkadaşlar kimse bizi izlemediği için yakında YouTube'u bırakmayı düşünüyoruz.
Hop. Tamam.
Ama bazı insanlar bundan çok mutlu olacaktır. Mesela Fatma Naz bizi hiç sevmiyor.
Sevmiyor musun Fatma Nazlı, itiraf et.
Sevmiyorum.
Arkadaşlar bizi YouTuber yapın lütfen. Çok günahız. Lan o 1580 parçalık Porsche 911 atan adam 3 izlenmişti lan. Yani buna bile şükür.
Arkadaşlar işte YouTube Türkiye karede bir saati kalan adamları izliyor. Ama maalesef kimse çok fazla para ödeyip çok uzun süre uğraşan bir sürü insanları.
Güzelim Legoları izlemiyor. Hem de hiç para kazanmadan. Birine laf soktuk bu arada. Anlayan anladı.
Ya bu arada Orkun Işıtmak sanmayın ha.
Bence söyleyelim.
Orkun Işıtmak'ı çok severiz.
Gün gelir biz de iyi YouTuber oluruz.
Evet, Orkun iyidir.
Bir 10 yıl.
Orkun iyi adam canım.
Evet.
Bir 10 yıla gün gelir biz de iyi YouTuber oluruz belki ya.
Bu arada en büyük YouTube'da en sevdiğimiz kişi 3, 2, 1.
Zaten tüm YouTuber'lar zaten ilk başta 5 abone, 6 abone, 7, 8, 9, 10.
Tabii ki birinci doktor. Birinci doktora da selam.
Sonra 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000 derken.
Kesin bizi izlemiyordur. Ne olur bizi izle abi, reklamımızı yap, zengin olalım. Ya zengin olmayalım da.
Arkadaşlar fark ettiyseniz her videoda Melih bomboş bir biçimde konuşuyor.
YouTuber olalım. Evet.
Tabii ki de ben boş konuşmazsam olur mu?
Melih'in zaten işi bu. Bom, bom, ben boş konuşuyorum.
Biz videolara hiç girmiyorum, Lego yapmıyorum.
Arkadaşlar biz aslında kanal ben de...
Ve hep boş.
Evet, çok güzel hapşırdım.
Arkadaşlar bu arada biz dün şeker toplamaya çıktık 2 saate yakın.
3 poşet şeker topladım lan ben.
Onun niye videosunu çekmedi?
Arkadaşlar şekerlerin ağırlığına baktık.
Tane oluyordu. 1 kilodan fazlaydı bizimki.
Yok yok, 800 gram.
Hepimizin topladığı 1 kilodan fazlaydı. Sadece bizim Melih ile topladıklarımız 700 grama yakın bir şeydi.
800 gram. Yok 800 gram Mehmet.
Ben önceden toplamıştım, bizimki 1-200 çıktı.
Arkadaşlar oldu. Böyle hayırsız.
Bayağı tipsiz, uğursuz.
Boş.
Yumruk atınca parçalanan.
Eğer bu ikisi olmasaydı belki bu da çek bırak sayılırdı. Ama sayılmıyor.
Üfleyince parçalanıyor. <laughs> Metin üfledi.
Yok o kadar. Parçalandı.
Yere bırakırsanız parçalanır.
Çok güzel bir setti bu kadar. Hepinizi hiç sevmiyoruz. Bye bye.
Evet, 14 dakika oldu.
Evet, bize like atanları ve abone olanları çok seviyoruz ama
Tam 8 like istiyoruz ay sonuna kadar.
Ne olur 8 like. Yoksa mini serisini çekeriz.
arkadaşlar ben istemiyorum, onlar istiyor. Lütfen
Videoyu Melih'in
Ben istiyorum.
lütfen.
baldırlarında bitiriyoruz. Görüşürüz.